Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir brainrot öldür yapacağız. Yakındaki Tung Tung Sahur brainrot'unu öldür. Öldürüyoruz. Aha. Aha, öldürüyorum. Öldürdüm. Bir tane Tung Tung Sahur aldık şimdi. Ve bunu buraya yerleştiriyoruz. Ve bize para veriyor. Şimdi üret diyor. Ve ne üreteceğiz? yirmi beş paraya Tung Tung Sahur kılıcı. Ama Tung Tung Sahur da lazım. Gidelim hemen şu parayı alalım. Canavara kaldır diyelim. Bir üretelim Tung Tung Sahur kılıcını. Ürettim. Tamam, çok iyi. Tung Tung Sahur tarafından yapıldı. Bu daha güçlü o zaman. Okey. Şimdi ne öldüreyim? Trallamero Trallicina. Bunu öldürebilir miyim? Yok, zamanım yetmez. Tung Tung Sahur. Flurifurla. Bunlara yetmez zamanım ya. Bunlar çok güçlü. Nobini Pizzanini falan filan, bunları şu anlık böyle bırakalım buraya. Tung Tung Sahur ve Trallamero Trallicina. Üzerlerine gelince paralarımız geliyor. Böyle böyle para kasacağız. Yeniden doğuşa bakalım arkadaşlar. yüz K istiyor. Temel seviyemiz sıfırmış. Sat diyor. Beyin notlarımı satmak istiyorum. Bunu satmak istiyorum. Satmak istiyorum. Bunu satamıyor muyuz? Satamıyormuşuz ya. Neyse tamam. Ücrette bakalım. Ne var? Balerina cappuccino kalıcı yüz para istiyor. Balerina cappuccino var mı burada? Bir tane. Balerina cappuccino kalıcı üretmemiz lazım arkadaşlar. Onun için bize balerina cappuccino lazım ve yüz para lazım. Balerina cappuccino geçti. Aha, öldür. Buna daha hızlı öldürebiliriz. Çok güzel. Tamam, çok iyi. Şimdi gidelim şu, şuradan paralarımızı alalım. Ve gidelim balerina cappuccino kalıcı. Güç yirmiymiş, bunun güç yirmi beş. Ve çok güzel. Bu kılıcı bırakacağım. Tamamdır. Şimdi diğer üretim yerimiz nedir? Madindindun yapacağız. iki yüz para ve güç seksen beş. Seni öldürebilir miyim hızlıca? Altın Sahur. Bak bunu öldürebiliyorum. Allah, karanlık oldu ek ek ekran. Bize o dindindindon madindindindon lazım arkadaşlar. Tim peyniri. Tim peyniri ne ya arkadaşlar? Aha, o dindindindon madindindindon. Hemen bunu alayım, onu alacağım. Hızlı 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 hızlı. Aldım, tamam. Ne kadar para istiyor şimdi? iki yüzmüş, tamam. Hemen ürettik ve bu daha güçlü. Orada ne istiyordu hemen bakalım bir. Bunlar bize para getirsin bol bol. Otomatik saldırı diyor. Bize balerina pepperminta. Burada olması lazım. Aynen. Bunu üretelim o kılıcı da. Ürettik. Tamam. Güzel. Şimdi ne istiyor? Ona bakalım. Fluri Flula. Bende olması lazım Fluri Flula. Bakalım. Yokmuş. Neyse geçelim hemen. Tralala tralala. Oo, hızlı vuruyorum bak artık. Bu patarım seni alacağım artık. Gel buraya. Aldım. Bebek Crostini. Bunlar kötü ya. Buraya Kambalabo. Gel bakalım bana Kambalabo.
Espresso hanım diyor. Hadi altın tung tung sahur alma, almamız lazım. Hadi. Hadi. Ve aldık. Çok iyi. Cappuccino Assassino. Seni de alalım Cappuccino Assassino. Aldık. Bize artık Flurry Fulla lazım. En güçlüsü hangisi? Görmemiz lazım artık. Ve altını yerleştirdik. Bonekan bu. Tamam. Cappuccino. Ve ürettim. Taktık. Okey. Altın cappuccino diyor. Altın cappuccino bulmamız lazım. Değerleri alalım. Bu ne? Oo. Hemen öldürelim. Bilmiyorum ama yine de öldüreceğiz tabii ki de. iki yüz on beş vuruyor saniyede. Çok iyi. Altın tung sahur. Tamam, seni öldürelim. Yalnız çok güzel para geliyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Müthiş bence. Falan filan çok güzel şeylerimiz oldu. Şimdi hepsini satalım tüm brainrotlara. Hepsini sattım. on bir K çıktı. Altın tung tung sahur kılıcı. üç bin para. Ve üç bin paraya dört yüz yirmi güç. Bakalım altın Porcello Limoncello var. dokuz K. Alıyorum. Keşke önceden görseydim ya. Tung tung sahur'u boşuna harcadık gibi. Tamam. Oo, oha çok güzel. Görüyorsunuz nasıl bir kılıç olduğunu. Tamam, efsane bir tung tung sahur. Direkt indiriyorum, altı yüz elli vuruyor saniyede. Müthiş. Porcello Orcala. Oo. Güzel. Yalnız yirmi K ve güç ne kadar güçlü. Bakın şimdi hop hop tekledim. Oo, hotspot geldi, hemen öldürüyorum. Balerina bal kabağı, bu çok değerli. En son seviye bu. Hemen öldür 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 öldür. Öldür. Öldür abi. Abi nelerler geliyor. Full efsane geliyor. Buzlu kamel. Oha, garama geldi. Hemen hızlı şekilde ölmememiz lazım arkadaşlar gitmeden. Lütfen lütfen öl artık, öl. Tamam, bir tane öldürelim de. Bunu zaten öldüremeyiz. Tamam tamam. Çok güzel. Oo, çok güzel oğlum. Fena para kazanıyoruz. Bakalım. Görüyorsunuz iki yüz K'ya balerina balkabağı çekici. Sır. Secret yani. Görüyorsunuz. Ve çok güzel arkadaşlar. Ha, para kazanmam lazım bir sürü. Aa, yine balerina balkabağı. Aha. Aa, bu değersiz. Neyse. Ve burayı fena bir şekilde dizdik arkadaşlar. Şimdi ne alıyoruz? Orkalelo Orkala aldık. Çok güçlü arkadaşlar. Oo, çok güzel gözüküyor. Hemen tüm brainrotları sattık. Yine balerina balkabağı ve geyik tralala. Geyik tralala bizim olacaksın. Porcello Limoncello. Bize gizlilerden lazım. Gizli bizde vardı. Şu gizli mesela. Oo, çok güzel. Burayı fena bir şekilde dizdik. Gereksiz satıyoruz. Sattık. Tamam. Güzel bir şey çıkması lazım buradan. Yine secret geldi. Balerina balkabağı. Tamam. Balerina balkabağımızı aldık. Balerina balkabağı dolduracağız. Ve buradan efsane yumurta açacağım bir tane.
Açtım. Abi o neydi? Göremedim tam da. Yazmıyor ki altta. altmış yedi mi? Sıfır nadirlikte mi? Oha, imkansız. Neyse. Ve bunu tak. Ekstra para getiriyor. Anladım. Okey. on bir K, on bir K, on bir K, full on bir K. iki yüz K oldu. Hemen bir tane bundan aldım. Oy, çok güzel oldu. Şimdi yüz K yapıp yeniden doğuş yapacağız. Garama çıktı tekrardan. Alıyorum. Oo, çok hızlı alacağım bu sefer. Görüyorsunuz elimdeki zaten çekici. Kılıçtan çekici döndü vallahi. Buraya garama koyacağım. iki yüz on beş veriyor. Bu arada arkadaşlar çok arkadaş isteği yapmışsınız. Yakında size kabul edeceğim. Abone olup like atarsanız ve yorumlara isminizi atarsanız size kabul edeceğim arkadaşlar. Size istek atacağım. Yakında. Ve size bana açıklamadaki ismimden istek atabilirsiniz. Haberiniz olsun. Neyse devam edelim. Oo, yüz K oldu, haberiniz olsun. Direkt yeniden doğuşu yapıyorum. Ve aa, silinmemiş. Ha, paralarım gitti sadece. Bunlar silinmiyor. La Vaca Saturnita kılıcı var. Görüyorsunuz çok güçlü. Ve bu kılıç, bu çekiç de bakalım geçecek mi artık ya. Değerli bir şey geçmemeye başladı. Aha, La Vaca Saturnita hemen öldür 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 öldür. La Vaca Saturnita çok iyi. Öldürüyoruz arkadaşlar. Öldürdük. Tamam, artık üretelim arkadaşlar. Bunu koyacağım bir yere acilen La Vaca Saturnita'yı. İkiye koydum. Bunu koyacağım. Tamam. Şimdi diğerlerini zaten satmak istiyorum. Hepsini sattım. Kaç K istiyordu La Vaca Saturnita? dört yüz K. Bunu da aldım mı çıktı. Alıyorum ve yapıyorum. Ve La Vaca Saturnita kılıcı altmış yedi mi? Oha! Çok değerli altmış yedi. Yani altmış yedi, altmış yedi. Arkadaşlar altmış yedi çıktı. Öl altmış yedi, öl. Tamam. altmış yediyi de koyduk. Çok değerli. Bakalım altmış yedinin kılıcı var mı? Neyse arkadaşlar altmış yedi yaptık. Gayet güzel kasıldık bu oyunda. Devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.